Davet ediyorum.
Sayın hemşerilerim, bugünkü genel kurula katılan tüm davetlere ve dernek üyelerimize en derin sevgi ve saygılarımı sunar, hürmetle selamlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü genel kurulda 2 senelik faaliyet raporunu sizlere takdim ediyorum. 2013-2014 senesinde dernek yönetimi olarak elimizden geldiği kadar Kırışlar'a, Ilgaz'a ve Çankırı'mıza faydalı olmaya çalıştık. Sizlerin bizlere olan güvenini hiçbir zaman için boşa çıkarmadık. Elimizden geldiği kadar faydalı işler yapmaya çalıştık. Gerekli 2 sene zarfında birlik, beraberlik ve uhuvveti kuvvetlendirmeye çalıştık. Bu meyanda köyümüzde ve İstanbul'da her sene ayrı ayrı olarak iftar yemekleri tertip ettik. Ve bayramlaşma merasimlerini aksatmadan bugüne kadar devam ettiriyoruz. Ilgaz Dernekler Birliği'nin programlarına iştirak ettik ve Kırışlar Köyü'nü her yerde, her platformda başarıyla temsil ettik. Sizin de derneğinize daha fazla sahip çıkmaya davet ediyoruz. Bir dernek üyemizin oğlu kalp ameliyatı geçirdi ve hastaneye yattı. Bir kana ihtiyacı oldu. Bize bildirildi ve hemen dernek yönetimimiz bütün dernek üyelerimize mesajla duyurduk. Fakat ne acıdır ki hiçbir dernek üyemizden geri dönüş alamadık. Bu hususta daha duyarlı olmaya çalışıyoruz. Biz dernek üyelerimiz olarak 8 kişi gittik, kan verdik. O arkadaşımız sıhhatine kavuştu. Şu anda aramızdalar. Onun için sizden ricam, bugün belki sana kan ihtiyacı olmayabilir ama yarın olmayacağını ne malum. Bu bakımdan daha duyarlı olmaya çağırıyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, her 2 sene içinde Kuzuluk kaplıcalarına gezi düzenledik ve hemşehrilerimiz de daha çok birlikte olmalarını sağladık. Daha çok bir arada olmaya arzu ettik. Şu anda derneğimiz Ilgaz Dernekler Birliği'nin en değerli derneklerinden birisi haline getirdik. Ve bu meyanda şu anda köydeki arsaları kurallarımızı çektik. Artık önümüzde engel kalmadı sayılır. Bunu da artık Mart ayında inşallah nasip ederse başlayacağız. Müteahhitin sözüne göre, kendisi ifadesine göre 3-4 ay içinde veya 5 ay içinde en son yılbaşına kadar bitireceğini söylüyor.
Bahadun Mahallesi'nin imar evinin yapımına katkı sağladık. Köy camimizin tuvaletlerini yeniledik. Dernek merkezimizin 365 gün açık tutup üyelerimizin iletişimini sağladık. Onun için bu genel kurulda sizlerin de ile daha iyi işler yapmaya ve azmimiz var. İnşallah önümüzdeki dönemde iyi şeyler yapılması dileğiyle hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.